You are now.
Merhaba arkadaşlar. Hemen tekrar yükleyeyim. Başla bakalım oradan. Evet.
You are currently the only person in this conference.
Merhaba arkadaşlar. Sesim geliyor mu arkadaşlar? Sesim geliyor mu? Sizin final ödevinizle ilgili konu işliyorduk. Şimdi onu tekrar yükleyeceğim sisteme de mi yükleyemedim. Bir türlü olmadı nedense anlamadım. Şimdi yükler o onu kendisini.
Evet arkadaşlar. Kaçıncı sayfadaydık aşağı yukarı? Nerede kalmıştık onu hatırlamaya çalışıyoruz hep beraber. doksan yedide miydik? Dur bir bakalım. Yok, onun da bir ilerisiydi herhalde. Değerler eğitiminin amacı falan, evet. Kendini tanıma değerinden bahsetmiştik en son. Onun öneminden bahsetmiştik. Evet. Allah Allah, bu da enteresan ya. Evet, bir saniye arkadaşlar. Karakter eğitimi. Evet. Allah Allah. Bu da çok ilginç, bir dakika. Evet. Üçüncü bölümdeydik. Üçüncü bölümden devam ediyorduk. Kendini tanımaktan söz etmiştik. Ve daha sonra zihinsel yönetim kurulumunu kurulumumuzu yapmak ve bu kurulu işletmekten söz etmiştik. Zihinsel yönetimi işletmekten bahsetmiştik. Şimdi zamanı iyi değerlendirmek. Arkadaşlar, zamanla ilgili ben size bir anımı anlatarak öncelikle başlamak istiyorum. Ee, şeydeydim, e, master dönemindeydim. Ee, bir hocam, e, derse biraz geç gittim. Dedi ki Emine sen hala İbnül Vakt'sın. İbnül Vakt ne demek arkadaşlar? İbnül Vakt. Sen hala İbnül Vakt'sın dedi hocam bana. İbnül Vakt. İbnül Vakt.
Vaktin çocuğu, evet aynen vaktin çocuğusun dedi bana. Arkadaşlar önemli olan vaktin çocuğu değil, Ebul Vakt olmak tabii. Önemli olan Ebul Vakt olmak, vaktin babası olmak. Vaktin babası olmak mühim. Ve bu vaktin babası olmak demek vakti iyi değerlendiren birisi olmak anlamına geliyor. Ve dedi ki yaşadıkça Ebul Vakt olacaksın. Ama bugün ben tekrar İbnül Vakt konumuna geçtim. Normalde Ebul Vakt'tır biliyorsunuz. Ben derslerime hep zamanında geri çıkarım. Bugün biraz geciktiğim için özür diliyorum hepinizden arkadaşlar. Sebebini, izahatını da vereyim. Çok acil bir işim vardı. Şeye gitmem gerekti arkadaşlar. Okula gitmem gerekti. Ee, onun için. Evet arkadaşlar başlayalım bakalım. Hı hı. Evet. Başlayalım bakalım. Zaman sınırlı, nefesler sayılıdır. Hayatın anlamını bilmeyenler zamanı değerlendiremez. Zamanın değerini bilmeyenler de ömürlerini boşa geçirmiş sayılırlar. Zamanın sürekli gelip geçtiği, geçen sürenin bir daha geri gelmeyeceği unutulmamalıdır. Zaman hayatın ta kendisidir. Günümüzde zamansızlıktan şikayet edenlerin çoğu zamanı iyi kullanmasını bilmeyenlerdir. İmam-ı Şafii buyuruyor ki, zaman kılıç gibidir. Sen onu kontrol edemezsen onun keskinliği sana zarar verir. Zamanın kıymetini bilmemek, hayatın kıymetini bilmemektir. Hayatın her diliminde zaman kavramı önemli bir olgudur. Bütün bu başarılar zamanı iyi ve verimli kullanmakla kazanılabilen başarılardır. Zamansızlıktan şikayet etmemek gerekir. Ee, arkadaşlar, Peygamberimiz iki nimet vardır ki insanoğlu bunların birçoğunu e, ve bu iki nimeti de bilhassa iyi kullanamamıştır. Bu konuda kendini aldatmıştır ve aldanmıştır buyurmaktadır. Bunlar sağlık ve boş zamandır arkadaşlar. Felaketlerin en büyüğü de vaktini boşa geçirmektir arkadaşlar. Zamanı kontrol etmek, hayatı kontrol etmek demektir. Bu kontrol sonucunda pek çok iyilikler de elde edilmiş olur. Zamanın kullanılması, planlanması, zaman kaybının önlenmesine dair her insanın kendine özgü ilkeleri bulunur. Önemli olan bu ilkelerin yerine getirilmesinde zamanın tuzaklarına ve israfına fırsat verilmemesidir. Hayatımızdaki zamanı değerlendirmek için kendimize göre çareler bulup uygulamada usta olmalıyız değerli arkadaşlar.
ve istekli olmalıyız. Bazen yüzyıllar gibi gelir geçer, yüzyıllar gelir birkaç yıla sığar, bazen de birkaç saatte olup bitenler yüzyıllarca anlatılır da bitmez. Bu nedenle zaman değerini ve önemini verilen kutsal bir emanet olduğunu özellikle bilmek gerekmektedir arkadaşlar. Zamana verilen değerin önemini e, ve verilen, bu verilen zamanın kutsal bir emanet olduğunu iyi bilmek gerekir. Ahlak ve değerler eğitiminde, iş dünyasında, farklı çalışma alanlarında zamanla ilgili cetvellerin, kuralların aksaması sonucunda var olan sonucun hiç de hoş olmadığı görüşü görülür, duyulur. Sıradan insanlar zamanı nasıl bitireceklerini, akıllı insanlar ise zamanı nasıl kullanacaklarını düşünür ve dua ederler. Hazreti Ömer, Allah senden zamanın iyisini ve iyi vakitleri bereketli kılmanı istiyor ve kılmanı diliyorum der. Allah'ım senden zamanın iyisini ve vakitleri bereketli kılmanı istiyorum diye dua edermiş Hazreti Ömer. Arkadaşlar, zamanı değerlendirmede ibadetlerden sonra en hayırlısı ilgilenme, okuma ve dinleme eylemidir. Karmaşık, değişken ve kaygan ortamların içinde bulunanların okuma eylemine sımsıkı sarılmaları önemli bir özelliktir. Saatlerce, günlerce, aylarca yazılan eserleri yılların verdiği kitapları okumak için birkaç saat ayıramıyor, zamanı mazeret olarak gösteriyor ve okuma eylemini terk etmiş ve hüsranda olduğunu unutmamak gerekir. Kitap, o kitaba okumaya önem veren bir dinin günümüzdeki temsilcileri olarak bu eylemi sürdürmeliyiz. Kitaplarla dost olmayı, başarılarımı, mutluluklarımı, düşünce dünyamın zenginliğini çok yararlandığım rahmetli babamın sohbetlerine, zengin kütüphane, kütüphanemize borçlu olduğumu söyleyebilirim demiş bakın. Yılın üç yüz altmış dört gününü sorunsuz ve duyarsız geçirip üç yüz altmış beşinci günü titiz ve disiplinli davranmanın hiçbir yararı yoktur. Yapılan her çalışma zamanı düzenli ve etkili planlı uygulama ile mümkündür. Zaman konusunda geriye dönüş ve yarından avans almanın mümkün olmadığını herkes bilmelidir değerli arkadaşlar. Ve eğitim dünyasında her zaman dilimi önemlidir. Zamanı verimli ve planlı olarak kullanmak gerekir. Dün mazi olmuştur, yarın meçhuldür. Bugün ise avuçlarımızın içinde can çekişmektedir ve o bize sunulmuş bir armağandır ve onu iyi değerlendirmek gerekir. Değerli arkadaşlar, iletişim kurabilmek demiş. Şimdi zamanı iyi kullanmak konusunda siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Evet, sizi dinliyorum. Ki bugün zamansızlıktan dolayı derse geç kaldım. Onu da bilmenizi isterim yani. Kasıtlı bir durum yok yani. Evet. Aynen. Aynen. Evet Sara.
Arkadaşlar şimdi ben bir şey söyleyeceğim. Zamanı iyi kullanmakla başladık dersimize. Güzel bir ders oluyor zannımca. Burada bu ders konularının kalanlarını sadece başlık olarak verip geçeceğim, onu söyleyeyim. Bütün kitabı çok fazla okumayı planlamıyorum. Bu eser var değil mi elinizde? Bunu göndermiştim size. Ödevinizi nasıl yapacağınızı biliyorsunuz. Oradan soru sorayım önce. Çünkü bu son dersimiz, farkında mısınız bilmiyorum ama. Siz dördüncü sınıfsınız ve bu da son derslerimizden bir tanesi. Bir de çarşamba günü bir iki saatlik dersimiz var. Onun dışında bu ders son dersimiz. Sondan bir önceki dersimiz. Peki şöyle sorayım. Ee, biraz Reha Muhtarvari bir soru sorayım. Okulunuzu bitiriyorsunuz. Heyecan var mı heyecan? Okulu bitiriyorsunuz ya, heyecan var mı? Heyecanlı mısınız? Evet, aynen. Hı hı. Halledersiniz arkadaşlar. Hepsi hallolur, üzülmeyin. Kendinizi üzecek bir şey yok. Kendi canınızı sıkmayın. Evet arkadaşlar, dinliyorum sizi. Evet, üzerinizde emeğim olduğu bir gerçek. Ama hakkımı helal eder miyim? Ee, şimdilik ediyorum arkadaşlar. Süreç içinde karar vereceğim. Neler yaptığınıza bakarak karar vereceğim. Yanlış şey yapan hiç kimseye hakkım helal değil. Öncelikle oradan başlayalım. İyi ve güzel şey yaptığınız şeyle yaptığınız sürece, iyi ve güzel şeyler yaptığınız sürece hakkım size helaldir arkadaşlar.
İnşallah Habibeciğim, inşallah. Nasip olur, niye olmaz? Evet, bu son dersimiz. Biraz vedalaşma babında bir ders olsun istedim. Evet, böyle biraz konuşacağız. Yapacak bir şey yok değerli arkadaşlar. Ama ben de siz e, olumsuz şeyler yaparsanız dedim. Hakkım helaldir. Niye helal olmasın arkadaşlar? Hakkım helal olsun. Evet. Siz de benim için değerlisiniz güzel kızlarım. Beyefendiler var mı bilmiyorum ama Resul Kabadayı varmış. Evet, bir tek Resul varmış. Evet. Bütün öğrencilerim benim için çok değerli arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ee, iyi yapın işinizi, gücünüzü, hayatınızı güzel bir şekilde idame ettirin. Çuvallamayın hayat yolculuğunda. Hepinize başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun. E arkadaşlar söylemek istediğiniz bir şey var mı? Son on dakikası dersin. Siz de iyi bakın kendinize arkadaşlar. Evet, bugün yirmi yirmi beş dakika bir ders yapacağız arkadaşlar. otuz dakikayı full doldurmayı düşünmüyorum bugün. Son ders olduğu için biraz bir beş dakika opsiyon olsun, bir şey olmaz. Evet. Ne yapmayı düşünüyorsunuz? Şöyle sırayla herkes bana söylesin. Mesela Fatma Nur Alver Çolakça'dan başlayalım. İleride ne düşünüyorsun Fatma? Dilara Can da çıktı bu arada çevrim dışı. Melike sen ne düşünüyorsun? Hümeyra sen ne düşünüyorsun? Yapacak bir şey yok uzaktan. Sonra bunu tartışmanın çok bir gereği yok. Ha arkadaşlar ne düşünüyorsunuz? Ne yapacaksınız ilerleyen süreçlerde?
Evet Habibe, el yazısıyla fotoğrafları P D F yapacaksınız. El yazısıyla yazdığınız fotoğrafları, yani fotoğrafladığınız şeyleri P D F yapacaksınız. Evet. Evet. İnşallah Habibe, Allah yardımcınız olsun. Evet arkadaşlar, benden istediğiniz bir şey var mı? Son kez soruyorum. Hı? Benden istediğiniz bir şey var mı? Önemli değil. Bizim vazifemiz sizin yanınızda olmak. Biraz da vazifemizdi tabii yani, evet. Sağ olun arkadaşlar. Siz de kendinize iyi bakın. Önemli değil Saadet. Ne demek ki öğrencinin hepsi aynıdır? D G S'li, D G S'li dışı öğrenci mi olur? Hepiniz aynısınız, evet. Evet arkadaşlar, sizi dinliyorum. Sizden de arkadaşlar çok teşekkür ederim. Siz de hakkınızı helal edin. Önemli değil. Resul, sen ne söyleyeceksin? Bugünkü dersimizdeki tek e, beyefendi arkadaşımız sensin. Ne diyeceksin bize? Ha Resul?
Evet arkadaşlar. Söylemek istediğiniz bir şey var mı? Üç dakikamız var. Üç dakika sonra kapatacağım görüntüyü. İnşallah arkadaşlar, inşallah. Bir şekilde iyilikle, güzellikle kesişsin tabii. Niye kesişmesin? Amin, sağ ol. Helal olsun Melikeciğim, siz de helal edin. Hakkınızı helal edin. Helal olsun. Evet arkadaşlar, sizi dinliyorum. Helal olsun arkadaşlar. Size helal edin. Ama yine de siz kötü işler peşinde koşmayın, tamam mı? İyi şeyler yapmaya bakın hayat boyu. Evet, niye Habibe? İnşallah Songülcüm. Teşekkür ederim, sağ ol. He Fatma, buyur. Siz de gençler, siz de Allah'a emanet olun. Hadi sağ ol. Tamam.
Helal olsun. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hadi hoşça kalın. Helal olsun arkadaşlar. Hadi görüşürüz.